Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür bugün size Granny çekiyorum. Ama biraz saatimiz biraz düşük olduğu için biraz sıkıntı. İlk önce pratikten başlayalım. Çünkü rahat bırakmayacakları için. Yani pratik yani şöyle arkadaşlar. Pratikte hiçbir şey yok. Yani bomboş. Yakında da gittikçe seviyeler atlatırım ama yani kaçar mıyım sanmıyorum arkadaşlar. Şimdi başladık. Yani şu anda temiz. Etraf tertemiz. Sesin geldiğine bakmayın. O yani olabilir ama yani kimse yok. Hatta gelin göstereyim. Bakın kimse yok. Burada siyah bir varlık gibi geliyor ama onlar şey uzun yerlerde siyah karanlık. Bak burada diyor. Fetihim Monster. Yani ben yokum ben öyle bir şey. Arkadaşlar. Neyse bir bakalım. Kaçabilirsek kaçarız. Kaçamazsak ne yapalım yani. Öyle değil mi arkadaşlar? Kaçabilirsek kaçalım. Kaçamazsak onu Allah bilir. Buralar niye bomboş? Aa, benzin var. Orada şey var. Örümcek orada. Örümcek dediğim yani Granny'nin çocuğu gibi bir şey. Ben size söz vermiştim bayağı bir ay önce. Yani işim hani okula gidip geliyordum falan filan. Sonra çok istekler nedeniyle çekiyorum dedim. Ne olacak bir çekeyim dedim. Çekivereyim dedim. Abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz benim video çekmemi istiyor ve ben de bundan dolayı video çekiyorum. Bu ses ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bu şuradaki bir tane örümcek gibi bir şey var ya, o. Yani Granny'nin oğlu mu? Kızı mı ne öyle bir şey. Granny'nin çocuğu değil. Yani kısaca. Şimdi burada da farklı şeyler var. Burada şey var. Elektroşok nereden gelecek acaba? Elektroşok silahı. Burada bant var. Et var. Başka. Temiz. Aa. Burası niye temiz? Tertemiz. Belki de Buraya neymiş şey? Zincir kıran. Burada oho. Bu da buranın anahtarı arkadaşlar. Hatırladığım üzere diyecektim. O açıldı. Aha, silah. Silah. Silah bulduk arkadaşlar. Burada o örümceği öldürebiliriz ama içeri giremeyiz. Çünkü bize anahtar lazım. Anahtar derken üçgen olandan söylüyorum. Üçgen gibi var ya. İngiliz anahtarı yani. O gerekiyor. Açıyorum. Aşağı indim. Bomboş ya. Niye her şey bomboş? Acaba yukarıda bir şeyler mi var? Diyeceğim ama. Şurada burası boş. Acaba buradan bir şey çıkar mı? Hı. Arkadaşlar ben bunu diyorum. Dedim ya size anahtar lazım. Yani bu lazım. Tamam. Koş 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 sonuna kadar. O nerede? Aha, geliyor. Senin işin bitti kanka. Onun işi bitti. Ya bundan sonra bunu öldürdükten sonrası kolay. Arkadaşlar. Zaten genellikle içeride geçireceğiz. Al silahı. Şimdi sana vurmaya geldim. Ama buradan vurulmaz ki. Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Ya da boş ver. Şimdi beni öldürür falan. En iyisi ben çıkayım. Silah anahtarı varsa silah anahtarını bulayım.
Çünkü başka çaremiz yok. Yani yukarı çıkalım. Belki yukarıda da vardır. Düştüm. Bu ne ya? Boş. Burası aşağıya iniyor. Bot anahtarı var. Arkadaşlar bot anahtarını buldum. Şeyini buldum. Direksiyonunu buldum. Benzinini buldum. Başka ne kaldı? İki tane şey kaldı. Bir mavi anahtar, bir de buji kaldı. Şöyle zaten pardon, konuşamadım. Zaten benzin burada. Başka bir şey var mı? Arkadaşlar geziyorum ama hiçbir şey yok ya. Normalde bayağı şeylerin olması lazım. Baksana bunu da açtım, boş. Her şey boş. Bende levye de yok ya buraları açsam. Baksana. Galiba yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yok. Olsa hadi neyse her yeri arıyorum. Ama işte orada uyuyamam arkadaşlar. Beni öldürür bu arada. Yapar. Ondan dolayı gitmiyorum. Bak işte. Bir yandan nereye gideceği belli olmuyor bunun. Arkadaşlar bu olmuyor ya. Üf.
Aa, ama o kapalıydı değil mi? Tüfek şeyi var. Başka ne var? Başka da bir şey yok. Ne olacak? Tüfek olsaydı tüfekle vururdum ama. Arkadaşlar deniyorum olmuyor ama ya oyunu yenileyeceğim ya da uyuyacağım yani. Ya da başka oyuna geçelim isterseniz. Yani siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani olmuyor. Bakın her şeyi açıyorum. Oyunda bug mı var ne? Bug mu var ne? Bu arada bug yani şey hata. Yani büyüklerim anlamayabilir. Onlar yani hata gibi bir şey. <clears throat> Diyorum belki aşağıda bir şeyler vardır. Ama kapı kilitleyici var burada. Kapı kilitleyicini ne yapacağım ben orada? Yani gerek yok yani. Kapı kilitleyicisine. Nerede yok, burada da yok. Yani arkadaşlar oyunu değiştirmem gerekiyor. Çünkü hiçbir şey yok. Bakın didik didik araştırıyorum. Belki de. Arkadaşlar galiba ben bu oyunu yani çıkacağım çünkü yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar.
İşte alacaktım ama geliyor arkadaşlar, baksanıza. Şimdi arkadaşlar çıkayım, başka bir oyuna gireyim ya. Beraber oynayalım. Çünkü Granny olmuyor olmuyor arkadaşlar. Baksana. Korkutuculuğundan değil arkadaşlar. Bir anda geliyor, saldırıyor üzerimize. O saldırıyor işte. Elimde tüfek olsa, tüfeğin anahtarı olsa. O yüzden arkadaşlar ben oyunu değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar başka oyunumuza geçiyoruz. Ama Granny olmayacak maalesef ki. Ve arkadaşlar geldik Brawl Stars oyunumuza. Bu Brawl Stars oyunu olduğu için yani gayet eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de oldu Granny'de. Arkadaşlar Granny'de oynuyorum oynuyorum. Hiçbir şey yok. Ya onu öldürsem anahtar çıksa ne yapacağım anahtarı, veya kötü bir şey de çıkabilir orada. Yani orada bir tane yer var da işte olmuyor. O ne şeyler. Bayağıdır girmedim. Galiba ondan dolayı. Ve arkadaşlar sonunda Brawl Stars'a geldik. Arkadaşlar ya bu Granny'de hiç yani biliyorum eğer sinir olmuş olabilirsin, git al diye. Ya alsam bile beni öldürecek. Öldürüyor. Onun öyle bir şeyi var. Ya üstüme bir anda saldırıyor ve nereye gittiğini bilmiyorum ki. Bilsem yani.
I could do this if I wanted to. To the rescue!
Bu ne kadar şeyi yükseltiyorum.
With the whistle.
Bunun şey yok muydu? Neyse ben El Primo'yu görüyorum. Üçlü hesaplaşmada oluyoruz arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Dur, ilk önce ben şunu bir
I smell suffering, and I like it.
Şuradan gidelim. Koş koş koş, yürü yürü. Arkadaşlar, bu arada çok istiyorsunuz ama artık çekemeyeceğim. Köy vlog falan çekemiyorum çünkü hem ben köyde değilim hem de benim <laughs> kameraman dediğimiz kişi yanımda değil. Ondan dolayı bir dakika arkadaşlar.